İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekumul lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve ahsenel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin zalâle ve kulle zalâletin finnâr. Kıymetli kardeşlerim, bugün İmam Nevevi Rahimahullah'ın kırk Hadis adlı hadis derleme kitabının altıncı hadisini okuyup şerh edeceğiz. İmam Nevevi Rahimahullah diyor ki, An Ebi Abdillah. Bu sahabenin de künyesi bir önceki hadiste olduğu üzere Ayşe annemizin künyesi de Ummu Abdillah, Abdullah'ın anasıydı. Bu hadisteki sahabenin künyesi de Ebu Abdillah, Abdullah'ın babası. En-Nu'man İbn Beşir. Nu'man İbn Beşir radıyallahu anhu anhuma kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken, şöyle buyururken işittim. Onun şöyle buyurduğunu duydum. İnnel halale beyinun vel harame beyinun. İnnel halale beyinun, helaller apaçık bellidir. İnsanların tümü tarafından bilinir. İnsanların avamı dahi helalin hükmünü bilir. Su içmek helal mi, haram mı diye şüphe eden bir kimse göremezsiniz. Ve innel harama beyinun, haramlar da bellidir. Allah-u Teala'nın haram kıldığı içki gibi, zina gibi hususlar apaçık ve net bellidir. Bunun hükmünü herkes bilir.
Ve beynehuma umurun muştebihat. Bu helaller ile haramlar arasında şüpheli olan konular vardır, şüpheli olan şeyler vardır. La ya'lemuhunne kesirun minen nas. La ya'lemuhunne kesirun minen nas. İnsanlardan birçoğu bu şüpheli şeylerin hükümlerini bilemezler. Bu şüpheli şeylerin çoğunun hükmünü bilemezler. Buradan da anlaşılıyor ki insanların birçoğu bilemiyor ve yine birçoğu da bu şüpheli şeylerin hükümlerini ne yapıyor? Biliyor. Yani bu şüpheli şeyler kimse tarafından bilinmez demiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ve beynehuma umurun muştebihat la ya'lemuhunne kesirun minen nas. Bu helallerle haramlar arasında şüpheli şeyler vardır. Ve bunların birçoğunu insanlar, bunların hükmünü birçoğunu insanlar bilmez. فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ Kim bu şüpheli şeylerden kaçınırsa, korunursa, sakınırsa, اِسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَعِرْضِهِ Dinini de, ırzını da koruma altına almış olur. Bakın helallerden, helallerin hükmü net ve açıktır. Haramların hükmü net ve açıktır. Her birinin arasında şüpheli şeyler vardır. Helal mi yoksa haram mı olduğuna birçok insan ne yapamaz? Karar veremez. Kim diyor bunlardan korunursa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şüpheli şeylerden korunursa dinini ve ırzını korumuş olur. Dinini ve ırzını korumuş olur. Dinini korumuş olur. Şüphelendiği şeyi terk ederek haram olma ihtimali olduğundan dolayı dinini haramlara düşmekten korumuş olur. Haram olan şeylerden uzaklaştığı için de dini koruma altına girmiş olur. Peki ırzını nasıl korur? Irzını şöyle korur. İnsanların onun böyle şüpheli şeyler yapar görürken aslında haram olduğunu birilerinin bildiği bu şey, onun şüpheli olarak yaptığı bu şey, birileri tarafından onun hakkında konuşulmaya sebep olur. Yani insanlara kendini maruz bırakmış olur. Şüpheli şeylere düşerek. Bundan dolayı da Allah Resulü buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, şüpheli şeylerden korunan hem dinini korumuş olur, hem de ırzını, şahsını, kendini korumuş olur.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde yolda yürürken bir hurma buluyor. O hurmayı yiyecekken geri bırakıyor. Çünkü Allah Resulü aleyhisselatü vesselam bu hurmanın sadaka hurmalarından olabileceğini tahmin ediyor. Bunu düşündüğü için de peygamberlere sadaka almak, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a sadaka alıp kabul etmek haram olduğu için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hurmayı geri bırakıyor.
Neden dolayı?
Şüphelendiği için. Yine bir keresinde annemiz Safiye ile radıyallahu teala anha evinden çıkınca Ensardan iki tane zatı görüp onlara diyor ki bu diyor anneniz Safiye'dir. Sakın ha başka kimse olarak ne yapmayın? Zannetmeyin. Bu o demek. Sahabeler de diyor ey Allah'ın Resulü senin hakkında nasıl böyle düşünebiliriz? Allah Resulü diyor ki şeytan insanın damarlarında ne var? Gezip dolaşır. Demek ki insanın şüpheli şeylerden uzak durması demek, ilk faydası bu. Dinini korunması demek ve ırzını, namusunu, şahsiyetini koruması demektir. Şüpheli şeylerden uzak kaldığın zaman dinini korumuş olursun ve insanların senin hakkında konuşmasına sebebiyet vermemiş olursun. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Şüpheli şeylere düşen kimse, Allah Resulü diyor ki neye düşer? Harama düşer. Şüpheli şeylere düşen kimse nereye düşer?
Harama.
Harama düşer. Bu da şüpheli şeylerden uzak durmanın ikinci önemli noktası. Birincisi insan dinini ve ırzını korur. İkincisi de haramlardan uzak olur eğer şüpheli şeylerden uzaklaşırsa. Peki bunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Bir insan şüpheli olan şeylere yeltendikçe, şüpheli olan şeyleri işledikçe belli bir süre sonra kendisini haramlara çok yakın olarak bulacak. Kendisini haramlara çok yakın olarak bulacak ve haramları işlemek ona çok kolay olabilecek.
Gelecek.
Şimdi bir insan düşünün. Bu insan şüpheli parasal ilişkilerde, muamelelerde bulunuyor. İşte buna leasing diyorlar, murabaha diyorlar, teverruk diyorlar. Farklı farklı şeyler var. Bunların etrafında dönüp dolaşan bir adam düşünün. Faizsiz bankacılık deniyor. Kar payı deniyor, bir şeyler deniyor. Bu, bu meselelerle alakalı ilim ehlinin fetvaları var. Konuştukları sözleri var. Bir insan bu şüpheli şeylerin etrafında, en alt, alt derecesi bunlara şüpheli şeyler diyebiliriz.
Etrafında dolaştı, dolaşırsa, bu tür parasal ilişkilere bu bankalarla girerse belli bir süre sonra öyle bir hale gelebiliyorlar ki bu insan net açık faizi faizli bankacılardan, bankalardan alıp yiyebiliyor. Bununla alakalı ben e, bir e, örnek biliyorum. Kendi tanıdığım kişilerden birisinin başından geçti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü gerçekten hak. Kim şüpheli şeylere düşerse haram olana düşer. Bu adam, tanıdığım bir adam, ev almak için önce güya adına İslami bankalar denilen bankalardan birisine giderek para alıyor. Gidip evi alıyor. Sonra bankaya borçlanarak taksitlerle bankaya ödüyor. Ardından birkaç sene sonra bu satın almış olduğu evi küçük olduğu için daha da büyütmek istiyor. Büyütmek için de bakıyor bankaların verdiği borç oranlarına, kredi oranlarına, faiz oranlarına. Diyor ki ya adına İslami bankalar denilen bankaların oranları daha yüksek, biraz daha yüksek. Net açık faiz verdiğini söyleyen faiz bankalarının ise oranları biraz daha düşük. Kalkıp gidip ne yapıyor? Bu bankalardan, faizle çalışan bankalardan birisinden direkt ismi faiz olan krediyi çekip alıyor. Demek ki önce şüpheli olan şeye yaklaştı, ardından harama yaklaşması kolay oldu. Bundan dolayı ümmetin selefi mubah olan şeylerden dahi kimi zaman ne yaparlarmış? Çekinirler, uzak dururlarmış. Yani aslı zatında o konu mubah. Ama onu yapa geldiği zaman eğer harama giden yol kolaylaşacaksa o noktada ne yaparmış? O mubahı dahi, mubah olan hükmü dahi terk edermiş. Çünkü Allah Resulü'nün buyurduğu üzere وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Kim şüpheli şeylere düşerse ne yapacaktır bu kimse? Harama düşecektir.
Fil haram.
Harama düşecektir. Ondan dolayı bu şüpheli şeylerden kaçınmak ve uzak durmak e, gerekmektedir. Ardından Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir misal, bir örnek veriyor ki bu hem Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin vermiş olduğu, birçok vermiş olduğu örnekleme, eğitim, öğretim e, sistemidir. Hem de Allah Resulü'nün hadislerinde bu çokça vardır. Bunlardan bir tanesi de bu hadis-i şerifte geçen kerra'i yer'a havlel hima. Koru kenarında biliyorsunuz, koru etrafı çitlerle, tel örgülerle çevrilen, çevrilmiş, başkalarının girmesi yasak olan yer, mera. Tabi bunun hak olanı var, haram olanı var. Yani eğer devlet reisi, devlet başkanı sadaka mallarının, zekat mallarının toplanması için cihata hazırlanan hayvanların orada toplanması için bir koru tayin ediyorsa bu hak olan bir koru. Ama kendi şahsi menfaatleri için, kendi şahsi çıkarları için bunu yapıyorsa bu da nedir? Hak olmayan korudur. Allah Resulü burada koruların hükmünden bahsetmiyor. Bahsettiği husus, şüpheli şeylerin etrafında dolaşan kimseler koru etrafında, etrafı çitlerle çevrilmiş koru etrafında, kenarında hayvan otlatan kimseye benzer, çobana benzer diyor. Nasıl ki hayvanları bu çitlerle çevrili olan korunun yanında otlayan sürünün çobanının bu sürüsü yeşili gördüğü zaman, içine insan girme, girmeyen, hayvan girmeyen koruyu gördüğü zaman oraya hücum eder. Oradan yemeye kalkar, oradan yemeye çalışır. Şüpheli şeylerin etrafında dolaşan kimseler de haramların etrafı, haramlara ne yapar? Düşer. Haramlara düşmesi çok yakın olur. Bu hadis-i şerifin bu kısmında bizlere İslam fıkhında, İslam dininde bir kaideyi hatırlatıyor. İlim ehli bu hadislerden ve bunun dışındaki birçok delillerden o kaideyi çıkarıyorlar. Onun adı da Seddu Zeri'a. Seddu Zeri'a ne demek? Kötüye sebep olacak, harama sebep olacak bir şeyin önüne geçmek, önüne engel koymak.
Hasret çekmek.
Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ayşe'ye söylemiş olduğu bir söz var. Diyor ki şayet senin bu kavmin, yani Kureyşliler, Muhammed Allah'ın evini yıkıyor demeyeceklerini bilsem Kabe'yi yıkar, eski temelleri üzerine inşa eder, iki tane kapı koyarım. Bir taraftan girilir, bir taraftan çıkılır diyor Allah Resulü. Ama bunu yapmasına set engel olan şey ne? İnsanların fitneye düşmesi. Allah'ın evi yıkılıyor denmesi. Bundan dolayı da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın evinin temellerini ne yapmıyor? Eski haline, eski şekline getirmiyor.
Götürmek.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dışında ibadet edilen ilahlara sövülmesini ne yapıyor?
Yasak.
Yasaklıyor. Şayet bu, bu davranış onları bizim ilahımıza, Rabbimize sövmeye itecekse.
Onlardan teşvik etmesi.
Bizler biliyoruz birçok peygamber putlarla, ilahlarla mücadele ettiler. İbrahim Aleyhisselam putları dahi yerle bir edip kırdı, döktü. Öyle değil mi? Ama iş onların bizim ilahımıza, bizim yaratanımıza, Rabbimize sövmeye gelecek noktaya varırsa orada biz ne yapacağız? Onların ilahlarına sövmeyeceğiz. Onların yüzü önünde, gözü önünde. Buna da ne diyoruz biz? Seddu zeri'a diyoruz. Yani kadına bakmak neden haram? Kadının yüzüne başımızı kaldırıp bir erkeğin bakması neden haram?
İnsanı zinaya sürüklemeye yol olduğundan, basamak olduğundan dolayı haram.
Yolunda bir basamak.
Bunun gibi birçok deliller var ki e, bunlar sedden lizzeri'a, kötüye sebep olmamak için önü tıkanmış şeyler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki la tusallu ilel kubur. Kabirlere doğru, kabirlere yönelerek namaz kılmayın. Velev ki camide kıbleye doğru dönüp namaz kılsan, önünde kabir varsa bu namaz ne olmaz? Sahih olmaz. Çünkü sen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nehyettiği, yasakladığı bir şey yapıyorsun. O da kabre doğru dönerek namaz kılmak. Peki bunun ne tehlikesi var? Bunun hem bu namazı kılan insana tehlikesi var. İleride bu insana fitne olabilir, kendisine fitne olabilir. Hem de dışarıdan görenler için fitne, fitne olabilir. Dışarıdan gören bir kimse kabre doğru namaz kıldığını görerek bu kimsenin ne zannedebilir? Bunun dinden olduğunu zannedebilir. Allah Teala'nın emrettiği bir emir olduğunu zannedebilir. Ve o da artık kabre, türbeye, mezara doğru dönerek namaz kılmanın dinden bir emir olduğunu zannederek kendisi de bunu uygulayabilir. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? La tusallu ilel kubur. Kabirlere doğru namaz kılmayın. İşte bütün bunların, bu emirlerin, bu yasakların sebebi nedir? Sebebi insanların daha büyük olan bir günaha, şirke, harama düşmemesidir. Buna biz ne diyoruz? Seddu zeri'a diyoruz. Hadisin devamında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ve inne likulli melikin hima kerra'i yer'a havlel hima. Korun etrafında otlatan hayvan gibidir. Yuşiku en yaka'a fihi. Bu kişinin otlattığı hayvanlar bu koruya az daha ne yapacaktır? Girip düşecektir. Az daha girip düşecektir. Ela ve inne likulli melikin hima. Her bir kralın neyi vardır? Korusu vardır. Her bir kralın korusu vardır. Ela ve inne himallahi meharimuhu. Allah'ın korusu, Allah'ın haram kıldığı şeylerdir. Demek ki şüpheli şeylerin etrafında dolaşan, şüpheli şeylerin etrafında gezen kimse neye düşmeye çok yakındır? Harama düşmeye çok yakındır. Bundan dolayı da şüpheli şeylere dikkat etmek gerekiyor. Tabi bu şüpheli şeylere dikkat etmek demek, insanın vesvese derecesine, vesvese haline ulaşmasına gelmesi demek olmamalı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ayşe annemiz yemekteyken dışarıdan bir yemek getiriliyor, bir et getiriliyor. Bunların yeni Müslüman olan kimseler tarafından gönderildiğini söylüyor. Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki besmele çekip siz yiyin. Yani Bismillah deyip siz bunu yiyin. Yani bu konuda şüpheye düşmeye gerek yok. Yani hakiki anlamda şüphe olan şeyler var. İnsan bunu bu şüphenin içinden bile, bilenlere, soranlara sorarak çıkması gerekiyor. Bir de vesveseye ulaşan, vesveseye götüren meseleler var ki bunlarda yakin olan hükme dönülerek vesveseye düşülmemesi gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazdayken bir kimse ses ya da koku duymaz ise yellendi şüphesiyle namazdan ne yapmasın diyor? Çıkmasın, ayrılmasın. Yani bu vesvese çünkü. Bir insanın e, abdestini bozan şey nedir? Ya sesi duyar ya da kokuyu duyar. Yellenmenin sesini duyar ya da yellenmenin kokusunu duyar. Şayet insanda bazen olabiliyor. Böyle şüphelenme durumları oluyor. Eğer bu çok sıkça oluyorsa demek ki bu nedir? Vesvesedir. Olay vesvese haline dönüşmüştür. Allah Resulü'nün dediği gibi koku duymadan yahut ses işitmeden namazdan çıkılmaz. Ela ve inne himallahi maharimuhu ela ve inne fil cesedi mudgaten. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bedende, insanın vücudunda bir et parçası vardır. İzâ salahat salahal cesedu kulluh. Bu et parçası düzeldiği zaman bütün vücut, bütün beden düzenir. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh. Şayet bu et parçası, yani Allah Resulü'nün az sonra ifade edeceği kalp bozuk olursa bütün beden bozulur. Bütün beden, beden bozulur. Ela ve hiyel kalp. Bu nedir? Kalptir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada çok önemli bir hususa işaret ediyor. O da kalbin ıslahı. İlim ehli diyor ki kalp, kalbin uzuvlara olan, organlara olan misali ordunun komutanına benzer. Ordunun komutanı gibidir. Nasıl ki komutan bir emir verdiğinde, bir emir buyurduğunda bütün askerler, bütün erler o emri yerine getirirler. Kalp de böyledir. Kalp böyledir. Şayet ıslah olan bir kalp ise emrettiği zaman azalar hemen ne yapar? Harekete geçer. Demek ki bir insan, bir insan Allah'ın emirlerini yerine getirmede, haramlarından kaçınmada gayretliyse demek ki bunun kalbi doğru çalışıyor. Bunun kalbi ıslah olmuş, emrediyor ve azalar da bu emirleri ne yapıyor? Yerine getiriyor. Şayet kalp bozuksa azalar da uzuvlar da ne yapamaz? Amele emirleri dökemez, yasaklardan kaçınamaz, uzaklaşamaz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki اَتَّقْوَا hâhuna. Kalbini işaret ederek takva nerededir? İşte buradadır. Tabi bu hadisin anlamı nedir? Bu hadisin anlamı şudur. Takvanın kaynağı, takvanın menbaı, takvanın olduğu asıl yer kalptir. Kalp salih olduğu zaman eğer takva varsa onun gereği olarak uzuvlara da, azalara da, organlara da bu yansır. Yoksa insanların, dışarıdaki insanların namaz kılmayan, başını örtmeyen, Allah'ın haramlarını çiğneyen insanların anladığı şekilde değil. Birçok insan nasıl anlıyor? Ne diyor? Bizim kalbimiz temiz. Biz diyoruz ki şayet senin kalbin Allah'ın istediği temizlikte olsaydı, şayet Allah Resulü'nün dediği gibi takva denilen şey kalbinin burasında gerçekten olsaydı, senin başın açık olmazdı.
Burada görünürdü.
Senin içki içmeyle alakalı bir problemin olmazdı. Beş vakit namaz kılmakla alakalı bir mücadelen problemin olmazdı. Demek ki senin buranda Allah Resulü'nün dediği gibi takva nerede değil? Burada değil. Bunlar kuru bir kuruntudur. İnsanın bizim kalbimiz temiz demesi, kendini iyi kimse hissetmesi bu şekilde nedir? Kötü bir kuruntudur. Ve Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de de hüsrana uğrayanlar dediği kimseler. قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا. Amelleri bakımından hüsrana uğrayanlar kimlerdir diye haber vereyim mi de. Kimdir o amelleri bakımından hüsrana uğrayanlar? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında yaptıkları gayretler, amellerin boşa olduğu, bir Allah katında karşılığı olmayan kimselerdir. Ancak onlar buna rağmen وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. İyi işler yaptıklarını zannederler. Yani yaptıkları ameller yapılan, yapan kişiler tarafından iyi, Allah katında karşılığı olan sevap ameller zannedilerek yapılır. Ancak bu amellerin Allah katında hiçbir karşılığı yoktur. İşte bunlar diyor amelleri bakımından hüsrana uğrayan kimselerdir. Bir insanın böyle bir duruma düşmemesi için kalbinin ıslahı konusunda çok gayret etmesi gerekiyor.
يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. O gün ne mal fayda verir ne de çoluk çocuk fayda verir. İlla men etallaha bi kalbin selim. Ancak fayda verecek olan şey nedir? Allah'a selim olan kalple gelen kimselere o selim kalp fayda verir. Selim kalp nedir? Şirkten selamette olan, şirkten uzak, beri olan kalp. Masiyetten, günahlardan beri olan, uzak olan kalp. Bidatlerden kötü olan kalp. Kalp hastalıklarından kötü olan kalp. Haset gibi, kıskançlık gibi, kin gibi, nefret gibi hastalıklardan uzak olan kalp. İşte kalbin ıslahı için de çok mücadele edilmesi gerekiyor. Öncelikle şirkten onu temizlemek, arındırmak gerekiyor. Sair hastalıklardan arındırmak, temizlemek gerekiyor. Bunun da ıslahı mücadeleyle olur. Allah-u Teala'yı zikretmekle olur. Sürekli insanın kendini murakabe altında hissetmesiyle olur. İhsan mertebesine, ihsan makamına yükselmeye gayret etmekle olur. Bunlar eğer bir insanda bu mücadele, bir gayret varsa Allah'ın izniyle kalbi salah olan, doğru olan kalplerden olur. Yoksa kalbi fesad olan, fasit olan, bozuk olan kalplerden olur ki bundan dolayı da azalara, uzuvlara hiçbir şey yansımaz. Yüce Rabbim kalplerimizi ıslah eylesin. Hakkı hak olarak kalplerimize göstersin. Batılı da batıl olarak kalbimize göstersin. Hakka ittiba etmeyi, batıldan da içtinab etmeyi nasip eylesin. Kalplerin ıslahı için Allah Resulü'nün yaptığı dualar var. Bunları da çokça yapmak gerekiyor. Özellikle secde halinde. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi dinin üzere sebatkar kıl, sabit kıl duasıdır. Bunu da secde halinde Allah Resulü çokça yapardı. Bizlerin de bu duayı çokça yapması kalbimizin ıslah olması için gerekiyor. Yüce Rabbim bu duayı bizlere yapmayı nasip eylesin, kalplerimizi ıslah eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.